Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme Rabbena, ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin mustakim.
Amin.
Bi bereketi hatmil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Ve'fu anna ya kerim.
Amin.
Ve'fu anna ya rahim.
Amin.
Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme zeyyinna bi zinetil hatmil Kur'an.
Amin.
Ve ekrimna bi kerametil hatmil Kur'an.
Amin.
Ve şerrifna bi şerafetil hatmil Kur'an.
Amin.
Ve elbisna bi hil'ati hatmil Kur'an.
Amin.
Allahümme belligh sevabe ma qara'nahu ve nura ma televnahu ila ruhi nebiyyina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme.
Amin.
Ya Rabbi, okunmuş olan hatmi şeriften, gençlerimizin okumuş olduğu hatmi şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı evvelen ve bizzat server-i kainat, Fahri Alem Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aziz ve celil ruhaniyetlerine hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Bütün Evliyaullah'ın, Enbiyaullah'ın ruhaniyetlerine hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
bin dokuz yüz elli birden beri bu binanın içinde Kur'an yolunda, Allah yolunda gençlerin yetişmesinde katkı sağlayan bütün alimlerin, çalışanlarının, bu okulda okuyan öğrencilerinin de geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Bu hatimlerden mukabele takip edenlerin, bu hatimleri okuyan şuradaki gençlerimizin, idarecilerimizin, görev alan öğretmen arkadaşlarımızın da geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Hazreti Adem'den bugüne kadar İslam ahlakı ile yaşamış, senin rızana uygun şekilde yaşamış bütün ehli İslam'ın, kamil insanların da ruhaniyetlerini hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi, okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, yaşamayı, hayatında tatbik etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Çoluk çocuğumuzu senin rızana uygun şekilde yetiştirmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Evlatlarımızın Kur'an ahlakıyla ahlaklanmasını, öğrencilerimizin Kur'an yolunda hayırlı hizmetler yapmasını nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Senin rızana uygun söz, fiil ve işlerimizde bizlere yardım eyle.
Amin.
Cennetine girdirdiğin kulların arasında olmamızı bizlere nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Senin gazabına uğrayanların yolundan, yoldan sapanların yollarından bizleri, evlatlarımızı, neslimizi, vatanımızda yaşayan bütün ehli imanın, ehli İslam'ın yavrularını muhafaza buyur ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, şerlerden, kazalardan, belalardan, nazarlardan, mahiyetini bildiğimiz bilemediğimiz dünyevi, uhrevi belalardan bizleri, ailelerimizi, vatanımızı, milletimizi muhafaza buyur.
Amin.
Ülkemiz için çalışan polisimize, askerimize, devlet erkanımıza, Bu uğurda gayret eden bütün samimi insanlara, ihlaslı insanlara yardım eyle.
Amin.
Gayretlerini artır, güçlerini artır. Yapmak istedikleri hayırlı işlerde onların yar ve yardımcıları sen ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Kabe-i Muazzama'da yapılan dualar hürmetine dualarımızı kabul ve makbul eyle.
Amin.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasına icabet ettiğin gibi bizlerin duasına da icabet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizleri son nefeste iman ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek kelime-i tevhidleri dilimizden düşürmeden buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
La ilahe illallah
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Semi'na ve adana diyenler gibi senin ismini duyanlardan, sana itaat edenlerden, son nefese kadar senin sırat-ı müstakiminden ayırmadığın nebiler, sıddıklar, şehitler, salihlerden bizleri eyle.
Amin.
Ecdadımızı Müslümanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Son nefeste güzellikler bizlere ihsan eyle.
Amin.
Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrate ayunin vec'alna lil muttaqine imama. Ayet-i kerimede buyurduğun gibi ya Rabbi, bizleri takva sahiplerine önderler, imamlar eyle. Çoluk çocuğumuzu gözümüzün gönlümüzün aydınlığı eyle.
Amin. Amin.
Bizleri iki cihanda da yüzü ak, gönlü pak, hayırlı kulların arasında yaşat. Ölümümüzü de hayırlı eyle. Hizmetlerimizi, çalışmalarımızı da hayırlı eyle. Kazaların, belaların defi için, hayırların halkı için, dareyn saadeti için, Allah rızası için, cümle geçmişlerimizin ve cümle geçmişlerinizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.